Dün akşam Fox TV kanalında bir değerlendirme, bu yardım meselesi üzerinden bir değerlendirme yapıldı. Yapılan değerlendirme şu. Ben bundan üzülüyorum. Merkezi hükümetle yani yerel hükümet ayrımı yaptı. Şimdi bizim idari sistemimizde yerel hükümet diye bir şey söz konusu değil. Bunu isteyenler oldu. Bunu isteyenler ne yaptılar? 6-7 Ekim olaylarını yaptılar. Dediler ki biz özerklik ilan ediyoruz dediler. Terör örgütünün başı APO bize böyle talimat verdi. Ve bugün sabah yine bir başka televizyon kanalı Halk TV'de yine aynı kanal merkezi hükümetle yerel hükümet çatışma alanında. Şimdi ben İçişleri Bakanıyım. İşkillenmek benim en doğal hakkım. Ben işkilleniyorum. Acaba birileri bu karşı karşıya kaldığımız ve bütün dünyanın küresel olarak karşı karşıya kaldığı bu süreçten bir başka anlam mı çıkarmaya çalışıyor? İşkillenmemi de çok bulmayın. Yani merkezi hükümetle yerel hükümet gibi daha önce terör örgütünün ülkemize sokmaya çalıştığı bir anlayışı son iki günde yardım kampanyası bahane edilerek bir şey ortaya konulmasından endişe ettiğimi, halk tabiriyle işkillendiğimi ve İçişleri Bakanı olarak da görevimin aslında tam da bu işkillenmeler olduğunu burada ben sizle paylaşmak